2 ay önce tüfekle vurularak öldürülen 63 yaşındaki kadın soruşturmasında gözaltına alınanlardan biriydi. Adli kontrolle serbest kaldı. 2 ay sonra bu kez otomobille cinayet işlemeye çalışırken kameralara yakalandı. Yolda yürüyen bir kişiyi üzerine bilerek sürdüğü aracıyla ezmeye, öldürmeye çalıştı. Yakalandı, bu kez cinayet girişiminden tutuklandı.
Bilerek vurdu, hasmını öldürmeye kalktı. Hatay'da 2 ay önce 63 yaşındaki kadın tüfekle vurularak öldürülmüştü. 7 şüpheli gözaltına alındı, 5'i tutuklandı, ikisi adli kontrolle serbest kaldı. Serbest kalanlardan biri husumetini devam ettiriyordu. Aynı sokakta yaşadığı ailenin bir üyesini takip etti. Bir binanın bahçe duvarı yanında yürüyen kişiyi otomobille takip etti, sonra da gaza basıp çarptı. Talihsiz adam duvara da vurup yere düştü. Saldırgan kaçtı. Yaralının yardımına mahalleli yetişti. Hastaneye kaldırılan adam tedavi altına alındı. Saldırgansa kısa sürede yakalandı. Sorgusunun ardından adliyeye sevk edilen zanlı kasten öldürmeye teşebbüs suçlamasıyla tutuklandı.